Merhaba. Bugün senin için yani yay burcu için derlenmiş özel bazı notları e, detaylıca ele alıyoruz. Konumuz ne? Yay burcunun zenginliğe giden yolu, bu yolda karşına çıkabilecek fırsatlar ve tabii önemli ipuçları. Elimizdeki verilere göre senin için zenginlik öyle sadece cüzdanın kabarması değil, daha çok deneyim kazanmak, özgür olmak, kendini geliştirmek demek. Yani bu sohbet...
Astrolojinin finansal hayatına nasıl dokunabileceğine dair ilginç fikirleri konuşacağız.
Evet, kesinlikle. Burada bence en ilgi çekici olan şey şu. Senin yönetici gezegenin Jüpiter. Hani şu bolluk ve şans gezegeni, e, finansal anlamda özel bir döneme işaret ediyor olabilir diyor kaynak. Amacımız da bu kaynağın yaklaşımını anlamak, senin için ne gibi potansiyel yollar çizdiğini görmek. Ama tabii şunu unutmayalım, bunlar kaynağın kendi yorumları, kendi perspektifi. Aynen. Kaynağın vurguladığı gibi senin için zenginliğin formülü adeta özgürlük artı macera, Jüpiter'in desteğiyle finansal özgürlük kapıda gibi, öyle diyor. Ama bu, oh ne güzel oturalım bekleyelim demek değil, değil mi? Tam tersine kaynak diyor ki, senin o doğal iyimserliğin, o cesaretin var ya, işte onu kullanıp harekete geçme zamanı.
Kesinlikle öyle. Hatta metin bazı alanlara özellikle işaret ediyor. Mesela yurt dışı bağlantılı işler, eğitim sektörü, yayıncılık, belki aklında bir kitap ya da blog projesi vardır ya da turizm, hatta felsefe gibi alanlarda bile önemli fırsatlar doğabilirmiş. Bu da zaten senin o geniş vizyonunla, farklı kültürlere olan merakınla çok uyumlu bir yaklaşım hani.
Evet evet, risk almak zaten yayın doğasında var gibi bir algı var ya, kaynak da diyor ki bu dönemde bu senin en büyük avantajın olabilir. Yani herkes böyle biraz geri dururken senin o cesaretle ben varım demen öneriliyor. Hatta şey gibi e, bir hazine haritası benzetmesi yapmışlar. Astroloji haritayı verir ama hazineye ulaşmak için yola çıkma cesareti sende olmalı diyor. Kulağa bayağı heyecanlı geliyor.
Çok doğru. Ama tam bu noktada kaynağın küçük bir uyarısı da var. Cesaret tamam, çok önemli ama böyle gözü kapalı risk almak yerine daha hesaplı, daha mantıklı adımlar atmak lazım diyor. Mesela bütün yumurtaları aynı sepete koymamak gibi. Riski dağıtmak önemli. Bir de şu var. Jüpiter sadece fırsatları getirmiyor, harcama isteğini de coşturabilirmiş. Yani para akışı artınca böyle ani heveslerle e, gereksiz lüks harcamalara kapılmamak lazım diye de ekliyor.
Hah, işte bu çok kritik bir nokta. Yani gelen parayı akıllıca yönetmek şart.
Peki kaynak ne öneriyor bu konuda? Yani tamam harcamayalım da ne yapalım?
Şöyle, öncelikle diyor ki mevcut borçların varsa onları bir kapat. Bu sana bir nefes aldırır, finansal olarak daha rahat hareket edersin. Sonra gelecek için birikim yapmanın altını çiziyor. Ama bence en çarpıcı öneri şu, bilgiye yatırım yap. Yani yeni bir eğitim al, bir kursa git, kişisel gelişimine odaklan. Bilgi en iyi yatırımdır diyor kaynak. Ki buna katılmamak zor.
Bilgiye yatırım. Bu aslında senin o sürekli öğrenme ve keşfetme isteğinle de çok uyumlu bir tavsiye. Mantıklı geldi.
Gittiğin seminerler, fuarlar, ne bileyim sosyal etkinlikler. Orada tanışacağın insanlar sana yeni kapılar açabilir. Senin o dışa dönük yapını kullanarak bu network'ü, bu ağı iyi değerlendirmen tavsiye ediliyor. Yani özetle kaynak diyor ki, senin cesaretin var, iyimserliğin var, vizyonun var, bir de Jüpiter'in rüzgarı var arkanda. Zenginlik yolunda ilerlemek için her şey tamam, şimdi harekete geçme zamanı.
Evet, yani bu analize baktığımızda yay burcu olarak senin için finansal açıdan gerçekten umut veren, e, motive edici bir dönem olabilir gibi görünüyor. O iyimserlik ve cesaretle fırsatları kovalarken bir yandan da ayakları yere sağlam basmak, yani hesaplı olmak ve gelen kaynakları akıllıca yönetmek sanırım başarının anahtarı bu olacak.
Aynen öyle. Bu astrolojik bakış açısını ve finansal genişleme potansiyelini düşünürken insanın aklına şu soru geliyor ister istemez. Acaba kaynakta bahsedilen bu bolluk ve büyüme enerjisi hayatının sadece maddi tarafında değil de kişisel tatmin, deneyim zenginliği, yani içsel gelişim açısından da senin için ne gibi yeni ufuklar açabilir? Hani bu dönemin sunduğu fırsatları sadece para olarak değil de daha bütünsel bir zenginlik anlayışıyla nasıl kucaklayabilirsin? Bu da üzerinde düşünmeye değer bir nokta bence.